Karşıya geçelim ondan sonra.
Yani mantıklı ama otobüs durakları karışık olduğundan biraz zor. Ama güzel bir uygulama.
Yani öğrenciler aslında burada otobüs beklerken otobüs kaçırabilir mi ders çalışırken?
Olabilir. <laughs> Eğer çok derse çok odaklanırlarsa kaçırabilirler.
Daha önce böyle bir hizmet görmüş müydünüz eğitim?
Yok, daha önce duymadım.
İlk defa mı karşılaştınız?
Hı hı.
Nasıl buldunuz? Görüşünüzü alalım.
Yani mantıklı aslında ama işte dediğim gibi biraz bu taraflar biraz daha yoğunluğu olduğundan, insan yoğunluğu olduğundan otobüsü kaçırma ihtimalleri var.
Yaygınlaşabilir mi peki? Bu yaygınlaşsa daha iyi olabilir miydi? Nasıl buluyorsunuz?
Yani olabilir aslında ama.
Nasıl buldunuz bu durak hizmetini?
Bence güzel yani insanlara yardım amaçlı güzel olabilir.
Yani ders çalışıyor musun sen burada?
Sınav şöyle söyleyeyim, sınava yaklaşık çalıştım. Ya fazla çalıştım sayılmaz çünkü fazla anlamıyordum uzak eğitimden. Anladığım kadarıyla çalıştım.
Yani nasıl buluyorsunuz uygulamayı?
Fazla. Bence güzel yani.
Yaygınlaştırılsa daha iyi olur mu öğrenciler açısından?
Bence olur yani her yerde bunlardan olursa biraz olsa da fayda olur diye düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.